Emek mücadelesinin lokomotifi, Harbiş Sendikası'nın gurur kaynağı, her türlü haksızlığa karşı en ön safta duran Türk Harbiş Sendikası'nın tersane işçileri, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bakım onarım işçileri, ikmal merkezi işçileri, kara araçları işçileri, İdari sosyal hizmetler işçileri, ordu evleri, çuvalı, torpido, batarya fabrikası işçileri, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Pankartı indirsinler pankartı.
Arka taraf alana lütfen. Arkadaşlar ilerleyin.
Şöyle gelebilir misiniz? Kadınların önüne.
Gün gölgede durma günü değildir arkadaşlar. Hep beraber haykırıyoruz.
Abi pardon.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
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 Vergide adalet istiyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet
istiyoruz. Her türlü mücadelemizde yanımızda olan Gölcük halkı, değerli basın mensupları, sivil toplum örgütleri, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Konuşmasını yapmak üzere Şube Başkanımız Turan Yıldız'a mikrofonu veriyorum.
Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Vergi cenneti olan ülkemizde gelir vergisindeki yüksek oranlar yüzünden vergi yükü altında ezilen biz emekçiler 2013 Bütçe Kanunu görüşmeleri başlamadan mevcut siyasal iktidara ve tüm siyasi partilere meydanlardan sesleniyoruz. Vergi adaleti sağlanana kadar yılmadan seslenmeye devam edeceğiz.
Ankara, Ankara, duy sesimizi, bu gelen işçinin ayak sesleri.
Ankara, Ankara, duy sesimizi, bu gelen işçinin ayak sesleri. Küresel ekonomik krizden en çok etkilenen kesim olan biz işçilerin önemli sorunlarından birisi hiç kuşkusuz adaletsiz vergi sistemidir. Doğrudan alınan vergilerin yüksekliği yanında dolaylı vergilerle çalışanlar ikinci kez adaletsizlikle karşılaşmakta ve mağdur olmaktadır. Temel bir ilke olan az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınması ne yazık ki ülkemizde uygulanmamaktadır. Sermayeden alınan vergiler düşülürken işçilerin vergi yükü devam etmektedir. Yılbaşında kesilen vergi miktarı, yıl sonunda kesilen vergi miktarı arasındaki oran neredeyse iki katıdır.
Vergide adalet istiyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Bu nedenle bizlere 6 ayda bir yapılan zamlar vergi oranlarının artması nedeniyle ücretlerimizde düşüşe neden olmaktadır. Enflasyona bağlı olarak ücretlerimize yapılan artış bizlerin cebine girmeden vergi olarak geri alınmaktadır. Ülkemizde vergi sorunu tartışılırken vergi adaletinden pek bahsedilmiyor. Aslında vergi yükünün toplumda adil bir şekilde dağıtılması verginin doğuşu kadar eski bir prensiptir. Ancak bu prensip zaman içinde ekonomik ve sosyal şartlara uyumlu olarak da gelişmiştir. Bu anlamda vergi adaleti bizim anayasamızda da yer almaktadır. Anayasamızın 73. maddesi aynen şöyledir. Herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür. Vergi yükünün adaletli ve dengeli dağılımı maliye politikasının sosyal amacıdır. Anayasamıza rağmen Türkiye dünyada vergi adaletinin en bozuk olduğu ülkedir. Ne yazık ki bizlerden alınan gelir vergileri ve harcama vergilerinin oranında ülkemiz dünya rekortmenidir.
Toplam vergilerin %91'i bir iş yerinde çalışan işçinin gelir vergisi, elektrik, doğalgaz, akaryakıt, telefon gider harcamalarından alınan vergilerdir.
Sermayenin kölesi olmayacağız.
Sermayenin kölesi olmayacağız. Sermayenin kölesi olmayacağız. Bu gelir vergisi ve diğer vergilerdeki yüksek oranlar sadece Türk Harbiş Sendikası'nın 23 bin çalışanının sorumlu olmaması lazımdır. Bizler kitlesel olarak bugün tüm ulusa, emekçilere ve bizi temsil eden bağlı olduğumuz Türk İş'e sesleniyoruz. Bu vergi yükü altından bizleri kurtarın. Bu sorumluluğu üstünüze alınız ve bir şeyler yapınız.
Türk İş uyuma, işçilere sahip çık.
Türk İş uyuma, işçilere sahip çık. Türk İş uyuma, işçilere sahip çık. Ankara'dan her şey size güzel gözükebilir. Ama meydanlar farklı düşünüyor. Meydanlara kulak veriniz. Yıllarca bu meydanlardan efsane haline gelen Gölcük işçisi hep haykırdı. Ne dedi? Susma dedi. Ne dedi? Sustukça sıra sana gelecek dedi. İşte geldiğimiz nokta bu. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Vergiler arttırılıyor, susuyoruz. Akaryakıta zam yapılıyor, susuyoruz. Elektriğe zam yapılıyor, susuyoruz. Doğalgaza zam yapılıyor, susuyoruz. Daha nereye kadar susacağız? Tüm emekçi arkadaşlarımıza ve vergi yükü altında ezilenlere sesleniyoruz. Bizler susmayacağız. Sizler de susmayın. Türk Harbiş Sendikası olarak bizler inandık, sizler de inanın. Değerli arkadaşlarım, meydanlardan hükümet edenlere bir kez daha sesleniyoruz. Ülkemizde demokrasinin ve adaletin gelişmesinin ilk şartı adaletli bir vergi sistemi olmalıdır. Şu da unutulmamalıdır ki vergi adaleti gözetmeyen devletler asla hukuk devleti olamazlar. Bunun içindir ki hayal enflasyona göre hazırlanan bütçe hedefi tutmayınca faturayı bize kesmeyiniz. Kayıt dışı ekonomiyi kayıt altına alıcı uygulamalar yapınız. Vergi reformunu hayata geçiriniz. Gelir vergisi oranlarının düşürülmesi için taleplerimizi göz ardı etmeyiniz.
Emeğe uzanan eller kırılsın.
Emeğe uzanan eller kırılsın. Emeğe uzanan eller kırılsın. Değerli emekçi kardeşim, şimdi sizlere sesleniyorum. Vergi yükü altında ezilmek istiyor musunuz? Hayır. Yapılan zamlara sessiz kalmak İstiyor musunuz? Hayır. Emeklilik yaşı ayarlaması altında mezarda emekli istiyor musunuz? Hayır. Ücret adaletsizliğine sessiz mi kalacaksınız? Hayır. Kıdem tazminatlarımızın fona devrini kabul ediyor musunuz? Hayır. Umarım bu seslere birileri kulak verir. Umarım Ankara'dakiler bu seslere sessiz kalmaz. Değerli arkadaşlarım, imza standımız 2 gün süreyle Anıtpark'ta olacak. Sadece bizler değil, vergi yükü altında ezilen tüm halkımızı ve Gölcüğümüzün dinamiklerinin de desteklerini bekliyoruz.
Ekmek yoksa barış da yok.
Ekmek yoksa barış da yok. Ekmek yoksa barış da yok.
Ben hoca değilim, muska yazmadım, muska yazmadım. Ben hacı değilim, Arap gezmedim. Kuvvetli tutup tutup zayıf ezmedim. Namussuza boyun boyun değdim ise yok. Yok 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 yok. Soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yok nefsine uyanlara, yok.
Devam, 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 devam.
Bu kadar milletin hakkını alanlar, hakkını alanlar, onlar kandırıp zevke dalanlar, diplomayla olmaz olmaz hakim olanlar, suçsuzun başına hey dost çöktüm ise yok, yok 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 yok. Soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yok nefsine uyan.
Eşlerinizle yazabilirsiniz arkadaşlar.